Yeni İpek Yolu Çin'in sadece ekonomik değil, jeopolitik bir şahmat hamlesi. Ve bu oyun çoktan başladı ama hala birçok kişi farkında bile değil. Çin'in Bir Kuşak Bir Yol projesi tam 60'tan fazla ülkeyi kapsayan dev bir altyapı ve lojistik ağı gibi görünse de aslında bu 21. yüzyılın en büyük nüfuz ve etki operasyonu. Yani yollar sadece mal taşımıyor, güç, borç, bağımlılık ve kontrolle taşıyor. Yapay zeka diyor ki bu sadece ticaret değil, diplomatik bir satrançtır ve Çin hamleleri çok önceden yaptı.
Bu da çok önemli.
Dünya üzerinde etkileri çoktan görülmeye başlandı. Sri Lanka, Çin'den aldığı kredilerle limanlar yaptı. Ama borçlarını ödeyemeyince limanı 99 yıllığına Çin'e devretti. Pakistan'daki Gwadar Limanı, Çin'in Umman Körfezi'ne açılan kapısı oldu. Afrika'da Çin kredileri karşılığında yeraltı kaynakları üzerinde söz sahibi haline geldi. Orta Asya'da Kazakistan ve Özbekistan gibi ülkeler Çin'in altyapı projeleriyle ekonomilerinde ciddi bağımlılıklar geliştirdi. Yapay zeka uyarıyor. Bu sadece ekonomik kalkınma gibi pazarlanmamalı. Çünkü bu projeyle Çin diplomasiyle sessizce genişliyor ve tüm bu dev ağın kalbinde Türkiye var. Türkiye, Kars-Tiflis-Bakü hattı, Marmaray bağlantısı ve Orta Koridor'la bu projenin tam göbeğinde. Ama soru şu: Türkiye bu oyunda taş mı yoksa oyuncu mu? Eğer stratejik planlama yapılmazsa Türkiye sadece Çin mallarının geçiş noktası olur. Ama doğru politikalarla Türkiye, Avrasya'nın en kritik lojistik merkezi haline gelebilir. Yani ya ara durak oluruz ya da oyunun yönünü belirleyen merkez. Üstelik bu projeye karşı hamlesiyle kendi karşı hamlelerini geliştiriyor. Avrupa, Çin'in altyapı oyununa kuşkuyla bakıyor. Rusya, Orta Asya'daki etki alanını Çin'e kaptırmaktan rahatsız. Ve bu büyük rekabetin merkezinde Türkiye gibi jeopolitik anahtar ülkeler var. Yapay zeka şu öngörüyle bitiriyor. Yeni İpek Yolu, 21. yüzyılın kaderini şekillendirecek bir projedir. Kazananlar sadece trenleri değil, fikirleri ve stratejiyi taşıyabilenler olacak. Peki, sence Türkiye bu tarihi fırsatı avantaja çevirebilir mi? Yorumlarda tartışalım. Çünkü bu yol belki de hepimizin geleceğine çıkıyor.